Dulkadiroğlu Belediyesi gençlere ve vatandaşlara yeni bir sosyal mekan daha kazandırdı. Bir kahve içmeye bekliyoruz sloganıyla açılışı gerçekleştirilen İtfaiye Kahve Molası Cafe, Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Mehmet Akpınar'ın öncülüğünde hizmete girdi. Modern ve samimi bir atmosfere sahip olan kafe, özellikle gençlerin vakit geçirebileceği bir buluşma noktası olarak tasarlandı. Açılış töreninde vatandaşlar ve gençler mekana yoğun ilgi gösterdi. Başkan Akpınar, kafenin şehre kazandırılmasındaki amaçlarını şu sözlerle ifade etti.
Bu parkta özellikle gençlerimizin keyifle vakit geçirebileceği bir kafe inşa ettik. Şeyh Adil mezarlığımızın yanı başında bir mezbelele veya bir vurdum duymazlığa göz yumamazdık. Ailelerimizin oturup sohbet edeceği, çocuklarımızın eğlence dolu anlar yaşayacağı bu alan, sosyal bağlarımızı güçlendirecek bir mekan olacak. Aynı zamanda ilçemizin değerlerini yaşatmak adına işletme kooperatifimizde üretilen ürünler için özel bir satış alanı oluşturduk. Kahramanmaraş'ın cevizinden üzüm ürünlerine kadar bütün yöresel ürünlerini inşallah satışa sunacağız. Hem üreticimize destek olacak hem de yerel ekonomimizi güçlendireceğiz. Yine bu parkımızda asrın felaketi olarak adlandırılan büyük depremden aldığımız derslerle hayata geçirdiğimiz depreme acil müdahale dolabı ile de Türkiye'ye örnek bir proje ortaya koyuyoruz. yüz beş mahallemizin parklarında deprem acil dolabı oluşturma kararı aldık. Ve bunu bu parkta uygulayarak başlayacağız.